Bilgileri netleştirince abi vesaire atarız.
Yok şey yapalım.
İlk gelen ambulansa vereceğimiz kişi.
Bir sarsıntıyla uyandık. Hepimiz arkadaki arkadaşlarla birlikte uyuyorduk zaten. Sarsıntıyla uyandık. Otobüs e, sağa sola yatmaya devam etti. Bu arada işte tutunmaya çalıştık bir şeye. Yani devireceğiz korkusuyla. En son işte gelip burada böyle önü kalkınca o anda herkes yerlerde. İşte ön önce önümüze oturan bayanlar vardı. Onlara müdahale etmeye çalıştık. Bayan zaten ilk ambulansla gitti. Onun haricinde çok şükür hepimiz bu şekildeyiz. E, zaten otobüsteki çoğu insan uyuyordu.
Nereden nereye gidiyordu otobüs?
Alanya'dan Bursa'ya gidiyorduk.
İsim soy isim neydi abi?
Barış Kaloğlu. Biz uyuduğumuz için çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Olayı birkaç saniye içerisinde zaten oldu. O esnada zaten herkes bir yerlere tutunmaya çalıştı. Çok şükür bir şey olmadan atlattık. Yani çok ciddi bir yaralanma yok yani insanlarda gördüğüm kadarıyla.
Tamam abi.
Sekiz.
Görüyorsun değil mi? Hemen arıyor şey aynen sonra. Bak.